Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca şahsi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda memleketimize insan yetiştirme sevdasında bir ömür boyu çalışmış YÖK Başkanımız Yekta Saraç Beyefendinin muhterem babası İslam alimi Muhammed Emin Saraç hocamızı kaybettik dedi. Alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Milletimizin başı sağ olsun açıklamasını gerçekleştirdi. Doktor Fahrettin Koca şahsi Twitter hesabından yaptığı açıklamada bir süre önce koronavirüse yakalanan Emin Saraç uzun yıllardır talebe yetiştiriyordu. Maalesef koronavirüse yenik düştü bugün. Buradan Muhammed Emin Saraç'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.